Hıçkırıkların feryatlara karıştığı, kanla gözyaşının kardeş olduğu, bomba seslerinin ambulans sirenleriyle buluştuğu yerdir benim sinem. Evlerinin direği yıkılan kadınların yüzünü gözyaşları yıkıyor bugünlerde. Sanki sonsuza kadar ağlayacaklar gibi. Babalarının yolunu bekleyen çocuklar yok artık. Çünkü babaları yok. Çünkü boyunlarına sarıldıkları adamların eve dönüşü hiç olmayacak. İnsanların başını sokacak bir odasının kalmadığı, hastanelerin yıkıldığı, okulların bombalandığı yerim ben. Hamile kadınları öldürmenin kazanç bilindiği, insanlığın çarmıha gerildiği memleketim ben. Kundaktaki bebeklerin kanına girildi. Oyun oynayan çocuklar katledildi. Hücre hücre öldürüldüm. Adım adım gasp edildim. Benim hamurum kanla yoğruldu. Benim nefesim ölümdür. Toprağım kabir. Gündüzlerim geceden karanlıktır. Baharım kara kış. Ben acıyım, ben kanayan yara, ben dolmayan çileyim. Ben Gazze'yim. Ayakta ölen yiğitlerin diyarıyım ben. Ölümün koynunda yaşanıldığı halde terk edilmeyen, hürriyet ağacının kanla sulandığı aziz vatanım ben. Ben Gazze'yim.